Aziz şehitlerimize şükran ve minnetlerimizi sunuyoruz. Gelecek Partisi Sultangazi İlçe Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu 18 Mart Çanakkale Zaferi programını hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Çanakkale Zaferimizin 106. yıl dönümünde şehitlerimizi, gazilerimizi, zaferimizi anma adına bugün burada sizlerle kısa bir program yapmak istediler. İnşallah biz sizlerle buralarda, bu meydanda, Sultangazi'nin farklı noktalarında çok daha farklı programları da yapacağız. Allah bir an önce bizi şu pandemi sürecinden kurtarsın. Bir an önce hayatımız yeniden normalleşsin. Yeter ki normalleşsin. İnşallah biz sizlerle birlikte çok daha farklı programları yapacağız.
Bismillahirrahmanirrahim.
İlahi ya Rab, ilahi ya Rab.
Şu mübarek cuma saatinde ellerimizi açtık. Boş çevirme ya Rabbel Alemin.
Haydi ya Allah.